Selam herkese. Bugün saat altı otuz sabah. Yani güneş tam şu anda doğdu. Ve ben Matera şehrindeyim. Arkadaşlar şehrin merkezine geliyorsunuz ve size dünyanın en güzel manzaralarından bir tanesini göstereceğim şu an. Ne kadar güzel ya. Güneş tam doğdu ve şehir tam benim altımda. Burası eski Matera. Zaten arkada da yeni Matera var. Birazdan bu yollardan böyle aşağı ineceğim. Böyle labirent gibi bu yollar. Ve şehrin diğer tarafından çıkacağım. Harika. Dün burası tıklım tıklımdı. Şu anda kimse yok var ya. Burada bir tane de piyano var. Bakalım çalışıyor mu? Böyle burada her köşeden giderseniz bir, kesinlikle bir yere çıkıyorsunuz. Zaten o, o kadar sessiz ki ayak seslerimi duyuyorsunuz. Şu anda böyle random gidiyorum yani. Hiçbir haritaya falan bakmıyorum. Şu gördüğünüz bitki arkadaşlar, kapperi bitkisi. Şunlardan İtalyanlar pasta yaparlar. Burada bayağı her yerde görebilirsiniz. Bence en, bir şehrin en güzel zamanı sabah saat altı gibi falan. Baksanıza şu manzara. Yani tam güneşin doğduğu zamanlar. Şu manzaraya bakın arkadaşlar ya. Harika değil mi? Şu anda bir yaklaşık yirmi dakikadır yürüyorum ve hiçbir insan şu ana kadar görmedim. Arkadaşlar Matera İtalya'nın Basilicata bölgesinde bulunuyor. Ve, e, yani güneye doğru İtalya'nın. O yüzden Ağustos ayında hava bayağı sıcak oluyor burada. Dün mesela vardığımızda saat üçte otuz beş dereceydi. Evet, amacım, e, bir açık bar görüp ve bir kahve içmek istiyorum. Eğer mümkünse. Bu aşağıya doğru tamamen geldim. Bakalım nereye çıkıyorum. Bence buradan sağdan şehrin diğer tarafına doğru gideceğim. Peki manzarayı izlemek istiyorum. Bir köprü vardı burada. O köprüyü eğer görürsem yönümü iyi anlayabilirim ama no, burada değil. Şehri bitirdim. Ee, diğer tarafına doğru geçeceğim. Şu tarafta umarım bir köprü vardır. Oradan ben yönümü anlayabiliyorum. Şuranın güzelliğine bakın siz. Belki ses geliyordur ama bana şu anda nehir sesi geliyor. Çok güzel.
Enjoy the silence. Bugünün sıcak olduğunu, bu saatte bile güneşin seni rahatsız ettiğini ben anlayabiliyorum. Yani dün otuz beş dereceydi, bugün herhalde otuz yedi derece falan olacak. Şu anda saat yedi sıfır sekiz. Şu anda hava yirmi bir derece. Ha, çok fena değil hava. Şu anda nerede olduğumu bilmiyorum. Ama tabii şehir sağım tarafımda her zaman. Size diğer bir panorama göstereyim. Bakalım şurada zaten beş altı tane mağara var. Oraya tabii giremeyeceğim herhalde, bilmiyorum. Yol varsa girerim ama giremeyeceğim ama şehir ne kadar yukarıda olduğunu görüyoruz. Aa, okey. Köprü şurası. Bunu arıyordum. Şu anda arkadaşlar gerçekten bir ikilemdeyim yani. Çünkü bu yoldan aşağı insem şöyle bu köprüyü göreceğim. Ve belki mağaraları da görebileceğim diye düşünüyorum. Gitsem ya, bilemedim, çok uzak. Ben böyle devam edeceğim. Ya da gitsem mi ya, bilemedim. Gerçi manzara da güzel ya. Acaba köprüye kadar mı gitsem, sonra tekrar çıkacağım. Karar verdim. Köprüye doğru gidiyorum. Sadece köprüye kadar gideceğim. Arkadaşlar bu gördüğünüz klipler benim beynimdi. Birkaç saniye. Karar ne kadar, yani benim karakterimin aslında gösterdi. O yüzden şu anda normal yoldan <laughs> devam ediyorum. Şu gördüğünüz buradası, burası bir kilise. Birazdan oraya çıkacağım. Benim top ona girebilir kesinlikle rahat. Lecce'ye de benziyor arkadaşlar. Lecce de e, Puglia bölgesinde. Puglia olarak yazılıyor. Oraya da çok benziyor. Burası daha otentik tabii. Şuraya bakın ya. Ne kadar güzel. Bu meydanın ismini merak ediyorsanız burası Chiesa San Pietro Caveoso. Şurasını ChatGPT'den gördüm. Casa Grotta diye. Yani mağara evi. Herhalde ileriden gidiliyor. Orası daha önce gitmek istediğim ve gidemediğim yol. Şu anda görmek istiyorum ne taraftayım. Şu anda Matera'nın doğusundayım yani doğu tarafından. Ee, zaten Matera'nın ee, en güzel tarafı şu bölgeler. Casa Cave, Sasso Caveoso. Ben şu anda Sasso Caveoso'daydım. Buranın ismi Parco della Storia dell'Uomo.
Evet. Şu taraf, yani şehrin en doğu tarafında böyle genellikle insanların az yaşadığı yerdeyim şu anda. Ne diyor? Please do not enter diyor. O yüzden giremeyeceğim muhtemelen. Şöyle bir yolu seçtim. Muhtemelen beni bir yere götürmeyecek. Ama deniyorum. Çünkü zaten saat erken. Eve gitsem eşim bana bebeği verecek, bak diyecek. Gerçi haklı. Ama biraz daha geciktirmeye çalışacağım. Nedense o şarkı aklıma geldi. Evet, orası bahsettiğim kilise. Şurası muhtemelen artık Airbnb olmuş. Ve sağ tarafında da aynı cave'ler. Buradan da Convicino Kilisesi'ne gidilir. Bakacağım. Nereye gidiyor? Itinerario Turistico, Casa Grotta del Casanova. Ay, andiamo. Şurası da kapalı. O yüzden buradan devam ediyorum. Orası da kapalı gibi gözüküyor. Yani illa buraya gitme diyorlar. Ama en son yola kadar devam edeceğim. Buraya taktım. Ve dedim size Mardin'e benziyor. Yani ben de Matera'nın en güzel görünen yerlerinden birisine geldim. Tabii şurayı söylediler. Ama orası uzak olduğu için ben de buraya geldim. Kimse yok arkadaşlar. Harika. Saat daha yedi otuz. Yukarıda da insanlar kahvaltı yapıyor. Manzara eşliğinde herhalde bir Airbnb. Devam ediyorum. Hala en sonuna doğru gideceğim. Ben mü-, muhtemelen kapalıdır ama aynı yolu tekrardan dönebilirim. O kadar güzel manzarası var. Şu B and B bence çok güzel. İsmi de Embelvedere. Embelvedere mi? Öyle bir şey işte. Bir tane daha dönüyorum. Wow, daha da güzelleşti. Bakın. Daha da güzelleşti burası. Evet, o kiliseye doğru gidiyorum şu anda. <clears throat> Yani şu ana kadar yaklaşık bir on kişiye falan denk geldim şimdiye kadar. Bir de bugün yani cumartesi olduğu için muhtemelen insanlar dün gece partiledi. O yüzden bir de iş, iş zamanı olsaydı daha çok insan olabilirdi. Ama şu anda insanların çoğu uyuyor. Taşlar çok güzel, yerdeki taşlar. Zaten şeyi gösteriyor, yani farklılıkları gösteriyor. Zaman farklılıkları, dönem farklılıkları. Tabii evlerde bu şekilde. Sessiz konuşuyorum çünkü insanlar uyumuş olabilir. Ne tarafa doğru devam edelim? Santa Lucia alle Malve'ye doğru gidelim. Aa, ne kadar güzel yapı ya bu. Ama sanki Mars'tasın gibi. Ya da ne bileyim Ay'dasın gibi bir izlenim verdi bana. Tabii bu şehirde birkaç tane ünlü film çekildi. Birisi Ben Hur. İkincisi Mel Gibson'un yönettiği film. Hazreti İsa'nın filmi. Şuraya güzelliğine bak. Buradan devam ediyorum. Evet. Ciao. Okey. Becerdik. Şurada zaten şeyi görüyorsunuz. Haç var. Onu görüyorsunuz. Ve daha demin geldiğim yol. Şehri böyle ben bir tur attım tamamen. Bu tarafından geldim. Buraya kadar artık yukarı doğru, otele doğru gideceğim. Bu da kilisenin manzarası. Şu da kilise zaten. Kapanellasını görüyorsunuz. Ve Matera. Gel lan buraya. Biraz daha insan sayısı arttı tabii ki de. Yani doğal olarak şu anda saat sekize doğru geliyor. Hatta saat kaç? Bakıyorum. yedi elli, yedi elli bir. yedi elli bir, iki Ağustos. Genellikle birisi fotoğraf çekince yani sürü psikolojisi olarak diğerleri de çekmek istiyor aynı, e, açıda. Ama yani yine de güzel yani. Güzel fotoğraf çekilebilir. Arkadaşlar bu tam İtalya.
Şunu göstermek istiyorum. Silence is complicity. İtalya'da bayağı Gazze'yi, Filistin'i destekliyorlar çoğunlukla. Arkadaşlar, Colorado Cafe diye bir açık bir kafe buldum. Oradan gidip kahvemi içeceğim ve böylece videomu da bitirmiş olacağım. Evet arkadaşlar, kendimi ödüllendirme zamanı geldi. Bu kahvaltıyla. Ricotta dolu içinde bunu. Normal tipik cappuccino. İnsanlar artık şehre inmeye başladı. Videomu bitiriyorum şu anda.